Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün yepyeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine sabah erkenden uyandık. Her zaman olduğu gibi artık klasik rutin e, <laughs> uyanma saatlerimizden biri haline geldi. Neyse biz kahvaltımızı falan yaptık arkadaşlar. Ben evi falan toparladım ettim derken süpürdüm. O kısımları zaten çekmedim. Geldim şimdi yemek yapmaya ve e, yemek yapmaya gelmişken de size açılış yapayım istedim. Bugün arkadaşlar kuru fasulye ve e, pilav yapacağım. Bugünün menüsü de böyle olacak. Şimdi arkadaşlar ben lafı fazla uzatmadan hemen yemek yapımına geçeyim. Sonrasında çocukları uyutacağım. Devamında da e, yani e, günümüz nasıl geçecek, neler yapacağım, neler edeceğim ben de bilmiyorum. Sizinle beraber göreceğiz. Hadi bakalım videomuza, günümüze başlayalım.
Arkadaşlar şöyle görüldüğü üzere ben pilavımı da yaptım. Ee, onu da sizinle paylaşmak istedim. Zaten pişmişti. Ben şöyle göstermek adına e, sizinle paylaşmış oldum. Onun dışında arkadaşlar pilavı pişirdim. Sonra gittim çocukları uyuttum. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Bu arada fasulyem de pişti. Şurada görüyorsunuz zaten. Ee, daha önce söylemiştim hani e, işte düdüklüden korkuyorum patlar diye e, tencere kullanacağım anlamında düdüklü kullanmamıştım. E, hep artık tencere kullanıyordum <laughs> ama maalesef e, bu sefer dedim neyse e, hızlıca pişireyim. Düdüklü de hemen pişsin. Yani düdüklü olmayınca da arkadaşlar gerçekten çok geç pişiyor. E, dikkatli bir şekilde pişirdim. Allah'a şükür e, bir şey olmadı. Şimdi ben kahvemi yapayım arkadaşlar. Biraz dinleneyim, biraz da kitap okuyacağım. Sonrasında tekrar beraberiz.
Ben kahvemi içtim, biraz kitabımı okudum, kendime vakit ayırdım. Şimdi dedim çocuklar e, uyuyorken <laughs> biraz da ben televizyon izleyeyim. Çünkü çocuklar e, uyanıkken hiçbir şekilde televizyon kumandası benim elime geçmiyor. Bu arada görüyorsunuz e, televizyonu duvara çaktık ve şöyle efsane dizi olan Yeni Gelin'i e, izliyorum. Böyle evin halini de göstereyim. Derledim, toparladım, düzenledim. Ama bakar mısınız arkadaşlar ya şöyle. Ya ben evi toparlıyorum, ev yine aynı. Ben toparlıyorum, yine aynı. Valla en sonunda bırakacağım yani. Ama bu sefer yine olmayacak. Öyle. Ben şimdi biraz da televizyonumu seyredeyim. Zaten e, biraz da dinlendikten sonra çocuklar uyanırlar. Ondan sonra zaten e, tekrardan gün biter diye düşünüyorum. <laughs> Çünkü rutinimiz bu şekilde gelişiyor. E, ve sizlerle de paylaşmış oluyorum. Öyle. Ben şimdi birazcık daha dinleneyim. Ee, çocuklar uyuyorken sonra tekrar beraberiz. Arkadaşlar ben çocukların uyuduğu vakti e, değerlendirmeye çalışıyorum. Hani bana e, soruyorsunuz ya işte sen hem ev işlerine yetişip işte pastanın böreğini yapıp el işini e, yapıp nasıl her şeye yetişebiliyorsun, nasıl her şeye zaman ayırabiliyorsun diye bana soruyorsunuz sürekli. E, ben nasıl zaman ayırıyorum? Arkadaşlar çocuklar uyuduğunda bir beş on dakika işte mesela diyelim ki bir buçuk iki saat uyuyorlarsa beş on dakika işte el işine zaman ayırıyorum. beş on dakika e, işte pastamı <laughs> böreğimi yapıyorum. Onun dışında el işimi yapıyorum. Yani o e, bir saat dahi uyusalar e, yani ben o vakti değerlendirmeye çalışıyorum ve e, elimden geldiğince hani boş bırakmamaya çalışıyorum. E, bu şekilde yetişiyorum arkadaşlar. Bir ev hanımı arkadaşlar hiçbir şekilde hiçbir işe yetişemez normal şartlar altında. Ben böyle kısacık kısacık e, vakitler ayırıyorum ve e, o vakitleri de sizlere kameraya çekiyorum. Sizlere de motivasyon olsun diye sizlerle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, umarım sizler de e, bu çekimlerimden memnun kalıyorsunuzdur. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. E, yani hani demek istediğim bir ev hanımı e, isterse e, her şeye zaman ayırabilir. Ben böyle düşünüyorum. Sizlerle de paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar e, bir zamanlar ben e, biliyorsunuz ki eski evimizdeyken e, iğne oyası e, <laughs> öğrenmeye çalışıyordum. Sonrasında bıraktım. Böyle motifler falan yapmaya çalıştım. İşte motiflerden işte çantadır, kırlenttir falan filan. Ben yani o tarz şeyleri daha çok seviyorum.
Ama şimdi geldim. Biliyorsunuz daha önce de bu yazmaya başlamıştım. Bitirmiştim. Sonra arkadaşlar, yani zürafaları bitirmiştim daha doğrusu. Ee, o kısımları baktım hoşuma <laughs> gitmedi. Böyle yazmayı kestim. Ee, şimdi tekrardan e, zürafa yapmaya çalışacağım. Onları öğrenmeye çalışacağım. Böyle iğne oyasını da öğrenmek istiyorum. Biraz zahmetli, biraz zor bir iş. E, ama e, ben inanıyorum ki eğer e, uğraşırsam yaparım Allah'ın izniyle. Şimdi biraz daha el işimi yapayım. Çocukların uyanmasına çok az bir vakit kaldı. O küçücük vakti de hemen değerlendirmek istiyorum. Devamında yine beraberiz. Arkadaşlar e, en son sizinle iğne oyasını paylaştım. Hani öğrenmeye <laughs> çalıştığımı paylaştım. Şimdi de arkadaşlar çocuklar uyandılar. E, onlara işte e, boyama defterlerini verdim, kalemlerini verdim. Onlar içeride. Yani içeride <laughs> dediğim e, kendi odalarında boyama yapıyorlar. Ben de şöyle geldim. Çekmeceyi falan düzenledim. Böyle yapıştırılması, dikilmesi gereken malzemeler vardı. Dedim onları halledeyim. Şöyle bandananın görüyorsunuz. Ee, şöyle kurdelası çıkmış zaten, e, silikonluydu. Hemen yapıştıracağım arkadaşlar. Zaten burada da görüyorsunuz. E, silikon tabancasını bıraktım ısınsın diye. Bir de şu e, tokanın böyle ufak tefek yerlerinde e, nasıl diyeyim, zaten silikonlu olduğu için onlar çıkmış. Şu arkasını falan yapıştıracağım. Ondan sonra bir de e, şu cüzdanımı, zaten bunu belki izleyenleriniz hatırlayacaktır. Şok Market'ten almıştım. Şurası sökülmüş. Bunu da dikeceğim arkadaşlar. Ya da yapıştırırım şimdi, bilmiyorum. Ee, önce yapıştırıp sonra da <laughs> dikebilirim daha sağlam olsun diye. Şimdi ben e, bu dediğim işlerimi halledeyim. Siz de gelin bana eşlik edin.
Evet arkadaşlar, geldik yine bir videonun ve bir günün sonuna daha. Benim de bir günüm böyle geçti. Ee, yani size de vloglamak istedim. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Ben de artık videomu burada noktalamak istiyorum. Ee, zaten ben de şimdi çayımı demledim. Onu da gördünüz. Artık videomu da burada bitireyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen ilerlemem adına kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone olmak, beğeni yapmak tamamen ücretsizdir. Videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini tüm olarak açarsanız çok sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.